Denize gitmişler. Kızıl elma yani. Öyle mi? Şöyle. Böyle basarsan ilk yerine bas. Devam mı yani?
Ve hepsi ayrı ayrı hikayelerden oluşuyor. Böyle bir kitabım da var.
Derin devlete inanmam. Ben büyük gücün derin millet olduğunu bilirim. Derin millet diye bir kavram var. Bu memleketin bir derin milleti var.
Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Geldi, Malazgirt'ten geçti. bin yetmiş bir. Anadolu vatan oldu bize.
Dünya şu anda yeniden şekilleniyor.
Bizi iyileştirecek şeylerden en önemlilerinden birisi. Başkalarını sevindirdiğimiz kadar seviniriz.
Ama bil ki Mekke'de yaşamanın sana bir faydası olmaz. Sen öyle yaşa ki yaşadığın yer kutsallaşsın.
Kendini güncelle. Bir çocuk seni gördüğü zaman anne, anne Alişan amca geçiyor. Anne hani kitabını okumuştuk ya, anne televizyonu seyretmiştik ya diyorsan bak sen o zaman güvenimi çalan naylon hışırtılarını, beni büzüştüren, ezen, böyle güvenimi kaybettiğim naylon hışırtılarını verdiğim kararlarla, attığım adımlarla, çalıştığım derslerle bunu
Sümeyra, iyi okumalar diliyorum.
Yandan da. Çünkü dünyanın belli ahlaki kodlarının oluşmuş olması gerekirdi diye düşünüyoruz. İki
Konya Kitap Günleri bize gerçekten çok kat, katkıda bulundu. Özellikle yazarlarımızla öğrencileri, okurları buluşturmak gerçekten bizi çok mutlu etti. Çok güzel geri dönüşler aldık. Çocuklara çok harika, onlara katkıda bulunacak kitaplar sunduk. Bu şekilde çok memnun kaldık. Yoğunluk çok güzeldi. Özellikle öğrenciler, ilçelerinden de çok fazla öğrencilerimiz geldi. Yazarlarımızla tanıştılar, imza aldılar. Yani güzel oldu. Memnun kaldık. Onlar da memnun kaldılar bu şekilde.
Güzel bir yer yapmışlar. Ee, içinde bir sürü etkinlikler var. Çok güzel bir yer.
Gayet güzel, gayet başarılı. Bugün kızım sabah zaten okuluyla gelmiş. Biz de akşam böyle gelip beraber bakalım istedik. Bugün de iki tane kitap aldık. Şimdi gene geziyoruz. Ondan sonra da ayrılacağız. Yeni neslin de özellikle hani kitap okumaya düşkünlüğünü görüyoruz zaten. Baktığın zaman da zaten hem arabalar koyacak yer yok hem de insanlar bayağı bir e, teveccüh de gösteriyor. Bence hani e, Selçuklu Kongre Merkezi'ne de yaraşır bir faaliyet ve etkinlik oluyor. Söyleşileri de izliyoruz, dinliyoruz. Gayet başarılı. Biz memnunuz yani Konyalı olarak.
Çok güzel bence. Yapmaları güzel bir şey. Gelip insanların kitap alması güzel oluyor.
Valla başkanlığımı Selçuklu Belediyesi Başkanlığı'ndan beri takip ediyoruz. Yaptığı icraatleri ben e, Instagram, Instagram'dan ve sosyal medyadan da takip ediyorum. Gayet başarılı. E, vizyonlu yatırımlar da yapıyorlar. E, burası da oranın bir ön yüzü bence. E, gayet başarılı buluyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Çok güzel geçiyor. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Güzel kitaplar var. Bence insanların kitap okuma alışkanlığını çok iyi şekilde ilerlettiğine inanıyorum.
E, gayet güzel yani çocukların işte kitap olan sevgisini aşılamak için e, bizlerin de tabii ki çoğu insan bundan ekmek yiyor. Onlar için gayet güzel. Hem de indirimli oluyor e, şeyler, güzel kitaplar. Güzel organizasyon yani. Teşekkür ediyoruz başkana.
Ya dolu dolu, heyecanlı. Zaten burada yani çocuklar geliyor sürekli cıvıl cıvıl. Çok canlı burası. Çok mutluyuz.